Herkese selam. Öncelikle herkesi tebrik etmek gerekiyor. Çünkü TEOG sınavı için çalıştınız, uğraştınız, zaman geldi uykusuz kaldınız. Kendinize özel olan mesela oyun eğlenceden fedakarlık yapıp ders çalıştınız. Öncelikle anne ve babayı ve sizleri tebrik etmek gerekiyor. Yani bu işin artık sonuna gelmiş bulunmaktasınız. Ama sınav bitti. Ama sınav kadar size şu gerçeği de söylemek gerekiyor. Sınav kadar tercih edeceğiniz okulla çok önemli. Yani özellikle bu tercih dönemleri sınav kadar önemlidir. Yani bir matematik sorusu kadar önemli ve kıymetlidir. O açıdan iyi bir liseyi tercih etmek, iyi bir liseye yerleşmek aslında sizin geleceğinizdir. TEOG'un açılımı da neydi? Tercih ettiğin okul aslında senin geleceğindir. Bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Şimdi ben size 7 altın kuraldan bahsedeceğim. Ama bu altın kural biri birine değiştirilemez. Yani belli bir sırası yoktur. Bu kuralların 7'sinin 7'si de önemlidir. Eğer 7'sinin 7'sini eğer şartlar sağlıyorsa bu okul işte senin geleceğindir diyebiliriz. Şimdi fazla vakit kaybetmek istemiyoruz. Bunu biliyoruz. Kısa ve özet bir şekilde size 7 altın kuraldan bahsedeceğiz. Birincisi ulaşım. Ulaşım, evde mi kalacaksın? Bazı okulların pansiyonları var. Tabii onlarda ulaşım sıkıntısı yoktur. Ama kaç vasıta değiştireceksin? Bu işin karı var, yağmuru var, fırtınası var. Tabii ulaşım ekonomik yönü vardır. O açıdan ulaşım tercih edeceğin okullar arasında önemli bir yere, bir kritere sahiptir. Tutup da çok farklı, yani 3-4 vesayet araç değiştirmem, bu seni hem okula giderken yoracaktır hem de dönerken yoracaktır. O açıdan ulaşım çok çok önemli bir yer almaktadır. Ama Galatasaray Lisesi'ni kazandın ya da Kabataş Lisesi ya da İstanbul Lisesi, bunlar için tabii ki ulaşım pek önemli değildir. Bunlar çok iyi, çok ileride bu ve bunlara benzer olan liseler tabii ki bunlarda ulaşım aranmaz. Bunu şimdiden böylelikle söylemiş olalım. Ulaşım altın kurallardan bir tanesidir. İkincisi fiziki yapı. Yani tercih edeceğiniz okulları muhakkak gidin görün. Yani okulun fiziki yapısı elbette sizleri siz yapacaktır. Yani kendi yeteneklerinizi, kendi düşüncelerinizle beraber yoğrularak kendinize kendiniz katacaksınız. Yani kendi yeteneklerinize kendi yeteneği katacaksınız ve bu basamak basamak, adım adım artıracaktır. Yani mesela örnek verelim, sen bir fen lisesine gittin ya da Anadolu Lisesi, eğer atölyesi yoksa kimya ve fiziğe olan ilgin tabii ki olmayacaktır. Yani yetersiz kalacaktır fizik, kimya, biyoloji bilgin, yeteneklerin ya da isteklerin. O açıdan atölyeler önemlidir. Ya da hele hele bir meslek lisesinde atölye olmazsa olmazlardan bir tanesi. Diyelim ki sen bilgisayar bölümü okuyacaksın. O lisenin bilgisayarları eski. O halde başka bir lise tercih etmen gerekiyor. Ya da Mesela grafik diyelim ama grafik bölümü okuyacaksın, bilgisayar eksik ya da otomotiv bölümü okuyacaksın, motorlar yok ya da eski, milattan önce kalma, 60'lı yıllardan kalma. O açıdan tercihlerini değiştirmen gerekiyor. Yani yeteneklerinizi geliştirebilmeniz için atölyeler şarttır. O açıdan fiziki atölye çok önemlidir. Yani liseler artık bir üniversite kadar eğitim verebilmektedir. Şimdi bir sonrakine bakalım. Yani üçüncü altın kuralımıza bakalım. Müfredat. Bilindiği üzere artık mesela meslek lisesinin tüm hepsinin ismi aynıdır. Meslek lisesi ama içerisinde olan alan ve dallar hakkında bilgimiz yoktur. Eskiden anne babalarınız, abileriniz bir sağlık lisesi vardı ya da işte endüstri meslek lisesi vardı değil mi gibi, adalet lisesi vardı, tarım lisesi vardı. Yani isminden anlıyorduk hangi bölümler vardı ama şimdi meslek lisesi vardı ama içinde olan alan ve bölümler hakkında bilgimiz yok. Bunun için aslında internet bizim yardımımıza, ihtiyacımızı karşılıyor. Okulla ilgili bilgileri bulabiliyoruz. Yani müfredat bildiği üzere ama bunu kimse bilmiyor. Artık haftalık ders saati 40'a 40 oldu. O açıdan Anadolu Lisesi'nin mesela sen tıp, mühendislik istiyorsan fen lisesi senin ihtiyacını karşılayacaktır. Ya da yabancı dil istiyorsan bu açıdan yabancı dil hazırlık veren okulları tercih etmen gerekiyor. Ya da meslek lisesi seçeceksen tabii ki meslek lisesine yönelmen senin için daha faydalı bir şey olacaktır. Ya da hukuk, sosyal istiyorsan tabii ki sosyal bilimler lisesi bizim imdadımıza yetişiyor. Ya da spor lisesi vesaire. O açıdan müfredat yani eğitim öğretim programı çok önemli bir yer almaktadır. Bu da üçüncü altın kuraldır. Dördüncü altın kural ise yabancı dil. Evet, iyi bir dünya vatandaşı, iyi bir insan ya da ileride büyük bir şirketin CEO'su ya da akademik başarı yapmak istiyorsan yabancı dil şart. Yalnız Türkçe yetmiyor. Artık insanlar İngilizce dışında Almanca, Fransızca öğrenebilmektedir. Çince, İspanyolca öğreniyorlar. Yani olabildiğince yabancı dile önem veren, eğitim veren ya da hazırlık dersi olan ya da hazırlık yıl olarak, hani lise 4 yıldır ama hazırlıkla beraber 5. Yabancı dil gerçekten çok önemli bir yer almaktadır. Yabancı dilin faydasını ileride çok rahat bir şekilde görebileceksiniz. Yani şimdi akademik başarı yapman için illaki yabancı dil bilmen gerekiyor. Ya da dediğim gibi bir ülkenin CEO'su olacaksın. Yani bir şirketin CEO'su olacaksın. Yabancı dil şart. Yani dünya büyüyor, dünya globalleşiyor, artık sınırlar kalkıyor. Birden fazla yabancı dile insan ihtiyaç duyabiliyor çok ileride. Hele hele 10 yıl, 15 yıl sonra bu çok önemli bir yer olacaktır. O açıdan yabancı dil ne diyoruz? Şartı. Her zaman şartı. Artık bir yabancı dil değil, birden fazla yabancı dil önemli bir yere sahiptir. Okulun başarısı, yani geçmiş dönemde nasıl bir başarı sağlamış?
Üniversite kazanan öğrenci sayısı nedir? Ya da kursları nedir? Ya da geçen sene, yani önceki sene kaç tıp kazandırdı? Kaç mühendislik kazandırdı? Ya da spor yönünde başarısı nedir? Ya da akademik yönden başarısı nedir? Gibi bu tür başarılar bir okulu okul yapan önemli etkenlerden bir tanesidir. Yani sadece akademik değil, sportif, kültürel gibi başarılar da çok önemli bir yere sahiptir. Yani mesela bir okul öğrencileri acaba dergi çıkardı mı? Acaba kitap çıkarabildi mi? Acaba gazete çıkarabiliyor mu? Bunlar da bir başarıdır. Başarı olmak aslında o lisenin köklü bir geçmişine sahip olduğunu göstermektedir. Yani buradan size bir püf nokta da vermiş olayım. Yani yeni açmış olan liseleri mümkün mertebe, yani zorda kalsanız tercih edin. Ama daha çok köklü olan liseleri tercih edin. Köklü liseler her zaman kurulmuş bir altyapısı vardır. Kültürel olarak oturmuş karakterli bir eğitim kadrosu, öğrencisi vardır. Yani bir kültürü vardır. İyi bir atmosfere sahiptir. O açıdan köklü liselerden iyi bir başarı sağlanmaktadır. O açıdan okulun başarısı çok önemlidir diyoruz. Altıncısı sosyalliği. Tamam, okuyalım ya da dersimiz akademik yönden de iyi. Peki beni ben yapabilecek mi? Bana o okul fırsatlar tanıyabilecek mi? Yani belki sen iyi bir voleybolcusun, o imkanı sağlıyor mu? Ya da iyi bir basketbolcusun, potası ya da spor salonu var mı? Ya da işte demek istediğim sosyalliği ya da etkinliklere önem verebilmekte midir? Yani artık lise insanın hayatında önemli bir yere sahip olduğu için o lise senin gezdirebiliyor mu? Ya da yurt dışı gezileri yapabiliyor mu? Bakın yurt dışı diyorum, yani yurt içi demiyorum ya da il dışı demiyorum. Yani bir müze gezmek ya da bir piknik yapmak artık bir gezi ya da bir sosyallik değildir. Yani konser verebiliyor mu gibi bu tür sosyallikler önemlidir. Nereden bulacaksınız? O okulun web sitesine girerseniz size çok önemli bilgiler verecektir. Son olarak yedinci size söylüyorum, eğitim kadrosu. Evet, eğitim kadrosu. Öğretmenler öğrencilerle iyi bir iletişim kurabiliyor mu? Öğretmenler kendini yenileyebiliyor mu? Öğretmenler kendini güncelleyebiliyor mu? Ya da artık her şey internet, bilgisayar oldu. Bilgisayarı sağlam kullanabiliyor mu? Ya da etkileşim tahtayla iyi bir etkileşim kurabiliyor mu? Yani eğitim kadrosu yine köklü bir lisenin köklü bir eğitim kadrosuyla beraber sizi iyi yönden, yani sportif, kültürel ve sizi siz yapacaktır. İyi bir lise iyi bir gelecek demektir. İyi bir lise iyi bir üniversite demektir. Ve iyi bir hayat ve iyi bir yaşam. Tabii ki her şey size bağlı bir şeydir. Hayırlısıyla inşallah herkes ilk tercihine yerleşir diyoruz. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.